Abi Hatice abla eşi galiba. Kanka olduk zaten onlarla. Muhabbet falan.
Uzun yıllardır turizmle uğraşıyorum, seksen beş yılından beri. Akyaka ve çeşitli bölgelerde yine otelcilik, bar, restoran sektöründe daha öncesinde bir takım rentekar kiralamalar, günlük turlarla uğraşmıştık. Buraya geliş sebebimiz de buranın yeni bir tesis oluşu ve bize Muğla'ya yakın oluşu. Ayrıca devlet teşvikli T K D K kredisi çok avantajlı bir konum sağladığı için buraya böyle bir tesis kurmaya karar verdik. Tabii ki bunun içinde kar merakımız da var, doğa merakımız da var. Tüm bunlar birleşince e, hepsi bir olgunluk seviyesine geldiği zaman işte bu görmüş olduğunuz yirmi üç bungalov, restoran, e, lobisi, barıyla, e, kayak okuluyla bir tesis oluşturmuş olduk. E, tamamen doğaya bağlı bir tesisiz. E, ileriki yıllarda da işte trekking, yamaç paraşütü, buna benzer etkinliklerle devam etme projemiz var. Şimdilik sadece üç ay e, kayak turizmine bağlı olarak çalışmaktayız. İleriki yıllarda daha değişik projeler geliştireceğimize inanıyoruz. E, üretimini de yapıyoruz. Kendimize bir iki tane yapmaktı. Fakat proje geliştikçe önümüze işte e, T K D K Avrupa Birliği kredisi de e, çıkınca e, belediyenin arsası görmüş olduğunuz arazi Tavas Belediyesi'nden kiraladık. Onların kiracısıyız. E, dönemin belediye başkanı ve encümen e, azaları, şimdiki belediye başkanımız, yine e, azalarımız, Nikfer Mahallesi muhtarı, e, buna benzer ileri gelen insanlar da turizmin teşvik amacıyla bize çok destek oldular. Yerel halk deseniz yine öyle. Çalıştırdığımız personelin yüzde yetmişini e, Nikfer ve çevre köylerden sağlamaya çalışıyoruz. Buraya katkımız olsun diye. E, bu şekilde şimdilik ilerliyoruz.